Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz, safalar getirdiniz. Ben Doktor Ercan Baran, yeni bir yayında Orta Doğu Haber Merkezi'nde bizimlesiniz. Bu sefer İsrail'de yaşayan Filistinlerle ilgili bir yazı okuyacağım. Etkili Filistinli Knesset üyesi Ghaida Rinawie Zoabi'nin yeni kitabı İsrail'in kurulmasıyla farklı yönlere dağılan bir halk olan, sıklıkla unutulan bir Filistinli gruba ışık tutuyor. Eski Arap-İsrailli siyasetçi Ghaida Rinawie Zoabi'nin yeni kitabı hem Filistinler hem Araplar için hem de yazarın kendisi için karmaşık, acı verici ve kalıcı soruları gündeme getiriyor. Nasıra doğumlu ve İsrail pasaportu bulunan bir Filistinli olan Zoabi, 2021-22 yılları arasında sol görüşlü Meretz Partisi'nde kısa bir süre İsrail Knesset üyesi olarak görev yaptı. Kitabının adı Parlamento Koridorlarında Arap, iki nokta üst üste İsrail'de Hikayem ve Siyasetim. 1972'de Nasıra'da doğan yazar, iki aileye mensup olduğunu anlatıyor. Kocasının ailesi ve babasının ailesi. Babası İskoç Hastanesi'nde nefrologdu ve annesi kendisini ailesine adamıştı. Zoabi, Profesyonel Arap Yerel Yönetim Merkezi İncaz'ı kurdu. Ayrıca Ruppin Koleji'nde yöneticilik yaptı ve Başbakan'ın acil durum hazırlığı yuvarlak masa toplantısında görev aldı. 2014 yılında ilk olarak siyasete atılması istendi ancak reddetti. Ancak 7 yıl sonra İsrail parlamentosuna Knesset'e girdi. Yükseliş ve düşüş 2021'de sol görüşlü bir koalisyon hükümetinin bir parçası olarak Knesset Başkan Yardımcısı olarak görev yapan ilk Filistinli kadın olarak tarihe geçti. Arkadaşlar Filistinli olması Müslüman olmasına anlamına gelmiyor. Hristiyanlar da var Filistin'de biliyorsunuz. Farklı etnikten veya işte dinden insanlar var. Birkaç ay sonra Şangay Başkonsolosu olarak atandı ve ertelenmiş bir atama olan kıdemli diplomat olarak görev yapan ilk Filistinli İsrailli kadın oldu. Mayıs 2022'de Filistinler için zararlı gördüğü politika ve kararları protesto etmek amacıyla koalisyondan çekildi. Bazıları Meretz Parti çizgisine karşı oy kullanarak Bennett Lapid hükümetinin düşmesine katkıda bulunduğu gerekçesiyle onu eleştirdi. 2023'te hem parti genel sekreteri hem de Histadrut Sendikalar Birliği'nin başkan yardımcısı rüşvet iddiasıyla hakkında polis soruşturması açılması çağrısında bulundu. Dört farklı grup kitabı Filistin'in ve Filistin halkının coğrafi, yasal, idari ve toplumsal engellerle birbirinden ayrılmış, yabancılaşmış ve kopuk hale gelmiş dört ayrı gruba ayrılmasının derin ve trajik bir şekilde parçalanmasını inceleyen hem kişisel hem de politik bir anı kitabı kendisinin kitabı. Birincisi Gazze'de son derece vahim ve felaket koşullarında yaşayan, neredeyse 2 yıldır her gün imha yerinden edilme, açlıklarla karşı karşıya kalan Filistinler var. İkincisi Filistin yönetimi altındaki Batı Şeria'da yaşayan Filistinler, topraklarının ve toplumlarının sistematik olarak parçalanmasına, evlerinin yıkılmasına, insanların yerinden edilmesine, İsrail askeri kontrol noktalarının tarafından boğulmasına, evlere baskın düzenlenmesine ve toplu tutuklanmalara katlanıyorlar. Üçüncüsü, Koşulların ev sahibi ülkelere göre değiştiği diasporadaki Filistinler, birçoğu özellikle komşu Arap ülkelerindeki mülteci kamplarında yaşayanlar, hala sürgün travması yaşıyorlar. Son olarak 1948'de İsrail'in kurulmasıyla İsrail vatandaşlığı verilen Filistinler var. Zobi de bunlardan biri. Gazze, Batı Şeria ve diasporadaki Filistinlerle olan aşinalığın aksine bazı Arap ülkelerindeki vatandaşların kendi gerçeklikleri ve koşulları konusunda farkındalık eksikliği olduğunu vurguluyor Zobi. Bu bilinçsizliğin kökleri, dilleri, lehçeleri, gelenekleri, görenekleri, mutfakları, şarkıları, halk atasözleri, soyadları, duyguları, doğum yerleri, yaşamları ve mezarları hala açıkça Filistinli olmasına rağmen bu Filistinleri gerçek Filistinler olarak görmeyi kasıtlı olarak reddetmek olduğunu öne sürüyor. Dünyanın gözünde ve resmi belgelerde diyor İsrailler olarak görülüyorlar. Yerli Filistinler Zobi'ye göre 1948 sonrası İsrail'in Filistinli vatandaşları tüm Filistinler arasında en karmaşık, çelişkili ve muğlak yaşam tarzını sürdürüyor. 1948'de sayıları yaklaşık 150 bin idi 1.4 milyonluk Filistin nüfusunun içinde. Bugün ise sayıları neredeyse 2 milyon. 1948'de Siyonist milisler tarafından 750 binden fazla Filistinli yerinden edildi ve Nekba felaket olarak bilinen olayda 500'den fazla köy ve kasaba yıkıldı. Bunu Radva Aşur arkadaşlar Et-Tanturiye romanında gündeme getirmişti. Et-Tanturiye bu 500'den fazla köy ve kasabanın ilk yıkılan yer Et-Tanturiye. Şeyde var yani Ketebe yayınlarında Türkçe tercüme edildi, okuyabilirsiniz. Zobi'nin belirttiği gibi dünya bu mülksüzleştirme eylemlerini, mülksüzleştirme diye de kitap var, Mülksüzler diye, eylemlerini ve Filistinlerin insan haklarının inkarını İsrail devletini tanıyarak meşrulaştırdı. Topraklarında kalan yerli Filistinler İsrail vatandaşlığına zorlandı. Zobi düşüncelerini şöyle özetliyor. Bu devletin vatandaşı olmaktan hoşlanmıyoruz. Ancak vatanımızın dışında bir gelecek hayal edemiyoruz. O zamandan beri doğdukları topraklarda yerleşimci sömürgeci devletin sistematik ayrımcılığı altında yaşıyorlar. Ancak yabancılar ve diğer Araplar sık sık neden göç etmiyorsunuz diye soruyor. Zihin gitmemizi önerebilir ama zihin duyguları, kimliği ve aidiyeti yönetmez. Dolayısıyla varlıkları Yahudi İsraillere asli günahlarını hatırlattığı için görünmez olmayı tercih eden bir Yahudi devletinde yaşamaya zorlanan Filistinlerin trajedisi. Evet arkadaşlar, bu trajedi bitmedi, bitmeyecek. Niçin? İslam aleminde bu konuda tabiri caizse kanamaktan öteye gitmiyor. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için arkadaşlar.